Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakın biz nereye geldik? <laughs> Evet, bakalım mı şöyle? Böyle küçük bir hayvanların olduğu yere geldik. Anneciğim gel buradan başlayalım arkadaşlara göstermeye. Şu kertenkeleleri gösterelim. Bakın ya. Allah, orada bir köpek var.
Anne aşağı bak.
Ne var aşağıda?
Bu şey yok.
Onların içinde bir şeyler var ama ben göremiyorum anneciğim. Bakın buradakilere. Bakın bakın orada bak.
Anne göremiyorum.
Bunlar ne?
Anne.
Burada da var küçük küçük.
Anne göremiyorum.
Minik anneciğim, çok küçük.
Anne.
Neyse, burada bir yerde yılan da vardı. Nerede ya bu yılanlar? Hep böyle küçük bakın kertenkeleler kalmış.
Aa, burada. Anne ben göremiyorum.
Evet, şurada içeride anneciğim, bak orada. Şurada. Gördün mü? Çıkma anne, çıkmıyorsun.
Ay ben yılan görmüyor.
Yılan yok zaten.
Bu, bu ne? Burada ne?
Onda, onda da yok anneciğim. Bunlarda ne varmış?
Anne bu ne yaptı?
Gel bakalım. Ayaz şaşkın tabii.
Anne bu ne?
<laughs> Bu ne Allah'ım?
Anne bak hamster.
Hamster. Minik minik hamster. Bakın şurada bir tane kocaman var. Ya ne yiyorsunuz siz? Ama çok tatlılar değil mi Melisa?
Evet.
Çok güzel görünüyorlar. Küçük küçük bir şeyler var oralarda bakın. Şunlara bakın ya.
Gelsene bir şey göstereceğim.
Geleceğim anneciğim. Gel. Gel bakalım önce. Bir sürü küçük küçük anneciğim. Hepsini gösterelim arkadaşlara tek tek.
Anne gel bir şey göstereceğim sana.
Bakın burada da oyuncakları var hamsterların.
Anne gel.
Melisa heyecanlı tabii, uzun zamandır gelmemiştik buraya arkadaşlar.
Gel.
Bakalım. Nereye gitmiş bu kuşlar? Burada bir sürü kuşlar vardı. Wow, şuna bakın. Ya ne kadar güzeller.
Anne.
Melis ne kadar güzeller değil mi?
Ha? Evet.
Ha?
Anne bak bu limonun aynısına benziyor.
Evet, limon. Bu değil ama bizim limon anneciğim.
Hayır.
Limon şuradaki. Şunlara benziyor.
Şu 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 mu?
Şu yukarıdakilerden bak. Limon bunlardan. Boncuk da var burada. Bak yukarı bak.
Hayır.
Yukarı çık. Ayağa kalk. <laughs> Bak oradakilerden gördün mü?
Ha. Hangi mi?
Bunlar farklı bir kuş türü. Bak bunlar küçücükler. Bak daha böyle ay incecik ayakları var Melisa.
Anne gel bir şey göstereceğim.
Şunlara bak, kırmızı gagaları var. Bak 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 bak. Miniş ya.
Evet.
Çok güzeller ya.
Anne bir şey göstereceğim gel.
Burada kuş yemleri var. Evet şöyle bakın Melisa uçtu gidiyor.
Gel.
<laughs> Bekle beni. Bakın bir sürü akvaryum için bir sürü böyle aksesuar var.
Anne bu
Evet, burada da betalar var arkadaşlar. Bu betalar küçük bir kap içinde böyle tek başına yaşayabiliyorlar balıklar.
Bunlar da
Bakın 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 şunlara bakın ya.
Anne koş koş.
Evet.
Bir sürü. Ya. Çok güzeller.
Anne.
Değil mi anneciğim?
Bak burada renkli renkli taşlar var.
Taşları var. Evet, bakın şöyle.
Bak renkli taşlar var.
Evet, renkli renkli taşlar var arkadaşlar.
Anne biz de balık alalım mı?
Biz de balık alalım mı? Evet.
Ama biz başka zaman alırız.
Hı.
Ama renkli balıklar alırız.
Renkli balıklar.
Böyle renkli taşlar alırız.
<laughs> Evet. Ay bunlara bakın, küçük küçük minicikler ya.
Mavi maviler.
Ya mavi mavi fosforlular. Bir sürüler.
Burada yok. Burada yok. Anne şuna bak.
Evet. Bakın şurada da var fosforlu fosforlu. <gasps> Melis şunlara bak, morlu morlu. Mor var, yeşil, sarı.
Anne şunlara bak.
Ya çok güzeller.
Ay şu aşağı bak.
Bakın ne güzel oyuncaklarını koymuşlar onların. Ah, keyfiniz yerinde mi bakayım?
Bu ne? Bu ne?
Bak ne güzel.
Anne gel.
<laughs> Çok güzeller değil mi anneciğim?
Anne gel bir şey göstereceğim.
Bunlar da var. Ayaz görseydi bunları. <laughs> Onu çıkarmayacağım. Evet, burada da siyah. Siyahlı sarılı da çok güzelsiniz ya. Ya bakın ya arkadaşlar, ne güzel aksesuarları var onların.
Anne. Anne gel buraya.
Ne var orada, ne var bakalım?
Gel. Bak bunun arkasında bir tane balık var.
Yengeç var anneciğim ama görünmüyor yengeçler. Şöyle arkada şurada var bir tane. Bak orada arkada hareket ediyor. Şurada şurada. Şurada var.
Ay.
Hareket ediyor.
Ay bak.
<laughs>
Anne şunun içine bak, ne var şunun içinde?
Evet. Onun içinde var mı? Onun içindeki görünmüyor anneciğim.
Gördüm ben.
Evet, biz bakmaya devam edelim arkadaşlar. <laughs> Sonra görüşürüz değil mi anneciğim?
Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Evet. Bakın şurayı da bir kez daha göstereyim böyle. Bakın şunlara. Ya bu ne? Köpek balığı ağzını açmış. <laughs> Şunlara bakın, ne kadar güzel süsleri var. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
<laughs>